Herkese merhaba. HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. SAHOL hissesini analiz ediyoruz. Şu an fiyatımız elli sekiz nokta altmış seviyesinde arkadaşlar. Ee, gördüğümüz regresyon kanalının tam dip noktasında ve aynı zamanda Kaufman hareketli ortalamasında. Ee, önümüzdeki hafta başı itibariyle e, buradan bir e, tepki alıp ilk etapta altmış üç nokta on beş seviyesine kadar e, hızlı bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Bu seviyede geçerse bir sonraki direncimiz altmış beş nokta sıfır beş seviyesi arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamasını ve kanalı aşağı kırması durumunda belki bir süre e, fiyat elli dört seviyesine doğru e, geri çekilebilir. E, fakat buradan destek alıp tekrar e, yukarı dönmesini e, bekleriz arkadaşlar. Şöyle dip çalışmaları yaptığımız V I X Fix indikatörünü e, açıyoruz. E, son üç gün içerisinde bir dip çalışmasının başladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu yeşil mumlar griye döndüğü zaman dip çalışması tamamlanacak ve arkasından e, bir yükseliş gelmesi e, olası arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.